Ancak ahiretle ilgili işler bizi memnun etmeli. Üç, seni intizar etmekte ve senin de süratle ona doğru gitmekte olduğun kabir, dünyanın zinetli, lezzetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Çünkü dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Kalpazan gibi düşün abi. Sen burada geliyorsun, böyle beş altı kişi bir grup kuruyorsunuz. Sahte para basıyorsunuz, basıyorsunuz, basıyorsunuz. Sahte para, sahte para, sahte para. Bu odayı dolduruyorsun para. Buradan çıkarken e, parayı tanımlayan cihaz var ya. Bak dıt, diyor sahte, dıt, sahte. Kendi kendini kandırmış oluyorsun. Bu kadar emek, bu kadar zahmet hepsi boşa gitmiş oluyor. Kabirden sonra da Allah Azze ve Celle dünyanın dünyaya bakan cenahı ve ciheti itibariyle değerli kabul edilen şeyleri Allah değerli görmüyor. Çünkü Allah'ın ete ihtiyacı yok ki. Allah'ın kana ihtiyacı yok ki. Allah'ın paraya ihtiyacı yok ki. Allah'ın böyle şana, şöhrete, büyüklenmeye, kibirlenmeye ihtiyacı yok ki. Allah her şeyin sahibidir. Allah bir şey ol dedi mi oldurur. Siz kendi kendinize kandırdınız, birbirinizi sahte para yaptınız. Dediniz herhalde biz artık zengin oluruz. Ama unuttunuz ki kapının çıkışından götüremiyorsunuz bu işi. Çünkü kapı, buradan giderken kapıda sahte para tanımlayıcı, tarayıcı makine var. Kabirde de öldüğümüz zaman o zaman Cenab-ı Allah bize diyecek, Selahattin hele gel. Kulum, sen hacıyı seviyor musun? He valla seviyordum. Niye seviyorsun? Ya Rabbi valla senin için seviyordum. Bakıyor, samimi der tam geç. Diğer tarafta ya diyor sen hacıyı seviyor musun? Diyor, he seviyorum. Niye seviyorum? Diyor valla işte hani seçim. Seçimden elde elinize ne gelecekti? Paradan elinize ne gelecekti? İşte bu. Ya Allah eğer bir yerde Allah yoksa işin içinde, Allah'ın rızası, memnuniyeti, rızası yoksa Cenab-ı Allah diyor buradan geçiş yok. Hatırlayın o hadiste ve ayet-i kerimede. Diyor o zaman bunların ismini siccinden yazın. Bunları götürün aşağıya, aşağılarının aşağısına götürün, azap edin bunları. Ben sizi uyarmadım mı? Hani ya veylana men ba'asana min merkadina haza ma vaada rahman ve sadaka murselun. O peygamberler doğru söylemedi mi? Diyor orada insan diyor evet peygamber doğru söyledi. Sadaka murselun, peygamberler doğru söylemiş. Bunu biliyoruz, bilmeliyiz. Özellikle üçümüz için diyorum. Biraz oraya göre sahte para götürmemeliyiz. Elə Allah'ın katında değerli olmayan amellere, ibadetlere de çok bel vermemeliyiz.